Hangi dedenin? Hangi dedenin evi burası? Aa, bilmiyor Barış. Adını hatırlayamadım. Hangi dedenin? Benim evim burası. Öyle mi? Mehmet değil. Hayır. Bilemiş. Hasan.
Hayır, Mehmet. Mehmet, Mehmet.
Sen küçük Mehmet misin?
Ben Mehmet değilim ki.
Kimsin sen?
Barutu.
Ama Murat Melek ablan diyor ki bu küçük Mehmet diyor sana. Yanlış mı biliyorum?
Yanlış biliyor.
Sana diyor ki Barış Mehmet, Barış Mehmet diyor ama. Sen Barış Mehmet misin yoksa?
Hayır, değilim.
Kim?
Mesut. Ay!
Sen kimsin o zaman?
Mesut. Yok, yok, yok.
Mesut dayı mısın sen? Ha. Seviyor mu dayını da? Dayını da seviyor musun?
Ben çok seviyorum.
Tamam. Sen Mesut dayı mısın?